Şaka. Bir gün hiç unutma, ameliyata gireceğiz. Ondan sonra bak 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 bak. Bak. Bu hayvan adam bak. Bak yüzü gözü önümde. Benim ameliyat eldivenlerini saklamış. Ulan diyorum ver şunları vermiyor. Hasta kıvır ulan ölecek hasta diyor. Ah, narkoz çekiyoruz falan. Ölecek diyorum, ver eldiveni vermiyor.
Şaka yapıyor.
Şaka ama böyle şaka olmaz ki. Vermezsen verme lan dedim. Bu da bozuyordu tabii. Çıkarmıyor ameliyat. Verme çağırmıyor. Ben yine ameliyat yaptım.
Sakladığım yeri söyledim ama alamadım.
Nasıl yaptınız? Nasıl yaptınız?
Bir gece evvelden prezervatifler vardı. Parmaklara doygun Japon prezervatif. Küçük küçük ondan sonra. Tabii.
Şimdi kısa bir aramız var. Kısa aradan sonra tekrar ameliyat arası.
Ne arası? Ameliyat arası mı?
Ameliyatlarda böyle ara oluyor mu?
Oluyor.
Bir 10 dakika ara.
Oluyor tabii.
Sigara içmeye çıkıyor.
Evet, sigara içmiyoruz da ondan sonra.
İçiyorduk eskiden, şimdi içmiyorum.
Eskiden içiyorduk, sonra hastalar rahatsız oldu. Kürmür düştü içine. Bir de bu adam hastanın şeyinde söndürülmüş sigara bırakmış. Röntgende çıktı.